Selam millet, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık iki yıl önce satın almış olduğum Rampage Hydra R yedi günümüzde hala satın alınır mı, kullanılır mı onu konuşacağız. Elimden geldiğince kendi deneyimlerimi size aktarmaya çalışacağım. Tatlısıyla acısıyla yaşadığım her şeyi sizlerle birlikte bugün konuşacağız, masaya yatıracağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapacağım. Kusura bakmayın. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Buna ek olarak görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Önemli bir durumu benim için. Şimdiden teşekkür ederim. Bu ürünümüzü üç temel ana başlıkta değerlendireceğiz arkadaşlar. Birincisi kalite, ikincisi tasarım, üçüncüsü de kullanışlılık olacak arkadaşlar. Bunları temel ana başlıklar olarak değerlendireceğiz. Ama bunların içinde size elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. İlk önce kaliteden başlamam gerektiğini inanıyorum arkadaşlar. Nihayetinde bu ucuz bir mekanik klavye değil. Neden ucuz bir mekanik klavye değil arkadaşlar? Tabii ki de ürünün en temel özellikleri optik switchlere sahip olması ve blue switchlere sahip olması. Farklı bir switch türü kullanılıyor bu üründe. Uygun fiyatlı klavyelerde bunun özellikle kardeşinde göremeyeceğimiz bir switch türü var arkadaşlar. Farklı böyle kare formuna sahip bir switch türü. Oldukça beğendiğim, oldukça memnun kaldığım bir switch bu arkadaşlar. Ne bana herhangi bir gecikme ne de herhangi bir tekleme yapmıyor arkadaşlar. Bu anlamda fiyatını kesinlikle kalite olarak hak ediyor arkadaşlar. Kalite sadece switchlerden ibaret değil. Üründe harika demir plakalar bulunuyor. Ben size şu an ürünü gösterebilir miyim bilmiyorum ama ürün burada yanımda. Ürünün üst bölümünde bir alüminyum plaka bulunuyor. Diğer üst bölümleri plastikten oluşuyor ve burada çıkarılamayan bir bilek desteği bulunuyor arkadaşlar. Şu alt bölümü kauçuktan yapılmış. Her ne kadar yıllar sonra birazcık deforme olsa da şöyle görebilmeniz açısından göstereyim. Birazcık deforme olsa da hala oldukça işe yarıyor. Yumuşak. Aşırı yumuşak değil. Oldukça iyi. Malzeme kalitesinin iyi olması için önemli bir durum arkadaşlar. Yıllar geçse de eskimemesi için çok önemli bir şey bu. Bu noktada bu ürünü gerçekten beğeniyorum arkadaşlar. Kanalımın sıkı takipçileri çok iyi bilecektir ki arkadaşlar ben bu mouse'u defalarca söküp geri taktım ve hala hiçbir sorun yaşamıyorum. Ve diyelim ki bir sorun yaşadım. Bunun üzerinde çıkan yedek ekipmanları var arkadaşlar. Switch çıkarma aparatı, tuş çıkarma aparatı ve yedek switchler olarak oldukça aslında bir mekanik klavye için iyi bir yedek malzeme sunuyor sizlere. Bu noktada çok işime yarıyor. Kanalımda her türlü videosu zaten var, izleyebilirsiniz. Tuş, tuş nasıl değiştirilir, switch nasıl değiştirilir, klavye nasıl temizlenir gibi gibi videoları şöyle sağ üstten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Genel malzeme kalitesi olarak oldukça beğeniyorum arkadaşlar.
Diğer değineceğimiz bir konu arkadaşlar ürünün tasarımı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tasarım göreceli bir kavramdır. Daha doğrusu güzellik göreceli bir kavramdır. Tasarım olarak oldukça iyi, güzellik olarak da muhteşem diyebilirim. Çünkü ürün nereden bakarsanız bakın oldukça iyi bir performans sunuyor size. Şöyle tasarımı, şöyle yanda ışıklı bir bölüm bulunuyor. Üst bölümde zaten görebiliyorsunuz. Kullanışlılığa da değineceğiz. Tasarım dediğim gibi bence güzel bir durum. Ürünün fiyatına göre çok güzel bir tasarımı var. Yani açıkçası eşi benzerini göremediğim bir fason ürün oluyor bu. Baya Çin'de belki bunun muadilleri vardır. Aynı ürünü Çin'de bulabilirsiniz belki belki. Bence güzel tasarım olarak ben oldukça beğeniyorum. Şimdi tasarımda değinmediğim konular aslında kullanışlılık olacak. Şimdi bu ürünün kullanışlılığı arkadaşlar oldukça iyi. Bir mekanik klavyede arayacağınız her şey var. Bu ürün numlock'lu bir ürün. Yani büyük bir ürün. Numlock tuşları üzerinde mevcut. Öncelikle bunu belirteyim. Yani numlock tuşları belki günümüzde artık o kadar da ihtiyaç duyulmuyordur ama numlock tuşlarını ben seviyorum açıkçası. Oyunlarda falan size sıkıntı yaşatmıyor. Ek tuş atamanız falan gerekmiyor. Bu noktada oldukça iyi. Yakın çekimlerde büyük bir ihtimalle gösteririm. Ürünün üzerinde pek çok multimedya tuşu bulunuyor. Şöyle scroll gibisinden bir multimedya yükseltme, alçaltma butonu bulunuyor arkadaşlar. Hem tıklamalı hem de scroll şeklinde böyle mouse gibi kaydırabiliyorsunuz. Şöyle e, hoppala, şöyle scroll gibi <laughs> gösteremedim ama scroll gibi kaydırabiliyorsunuz. Şu anda buradan görüyorum. Pause, start, videoyu geri sarma, videoyu ileri sarma, tekrar start ve ışığının kapatıp açma için bir buton bulunuyor. Oldukça iyi bence bir mouse için oldukça yeterli. Onun dışında burada bize gösterge ışıkları bulunuyor. Caps Lock açık mı, Num Lock açık mı gibisinden tuşlarımız bulunuyor arkadaşlar üzerinde. Bu da oldukça iyi. Tasarım olarak belki şöyle bir eksisi olabilir bu ışıklarımızın. Bazenleri yani yukarıdan bakmıyorsanız tuşlar görünmüyor. Tuşlar değil, ışıklar görünmüyor. Yani bu bir sıkıntı. Nasıl görünmüyor diye soracak olursanız ben şurada göstereyim. Şu an siz böyle görüyorsunuz. Halbuki ışıklar şöyle şu bölümde kalıyor. Bu bölüm böyle durunca görünmez bir hal alıyor. Işıkların da derecesi fazla yüksek olmadığı için bir noktada size problem yaşatabiliyor. Belki göz ardı edebiliriz bu durumu. Onun dışında ürünümüzün kapsamlı bir yazılımı bulunuyor arkadaşlar. Bu yazılımdan her türlü makromuzu atayabiliyoruz. Işık ayarlarımızı yapabiliyoruz. Ve güzel bir uygulama. Oldukça beğendiğim bir uygulama. Yani biraz karışık, alışması zaman alıyor. Fazla da kullanacağınızı zannetmiyorum. Yani bir mouse kadar kullanmazsınız diye tahmin ediyorum bu uygulamayı. Onun dışında oldukça güzel. Kullanışlılık açısından da oldukça beğendiğim bir ürün bu arkadaşlar. Gerek elimizin durduğu pozisyon olsun, gerek tuşlara basma hissiyatı olsun, her haliyle güzel arkadaşlar. Oyunlarda emin olun sizi fiyatına göre bir sıfır öne taşıyacak bir ürün. Ben bu ürünü alırken çok fazla düşündüm ve size şu anda gönül rahatlığıyla bu ürünü önerebiliyorum arkadaşlar. Tam iki yılın sonunda bile üründe tık oynamadı arkadaşlar. Sadece yaşadığım sıkıntılar şunlardı. Onları da kısaca anlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Yaşadığım bir sıkıntı şu buton. Şu buton göremezsiniz. Her neyse bu butonu şu an ok tuşları diyeyim. Aklıma gelmedi az önce. Sol ok tuşumuz arkadaşlar. E, switch'inde bir sıkıntı olmuştu. Arasında ne kaçmıştı bilmiyorum ama belki bir, bir şeyler kaçmıştı arasına. Basmama sorunu yaşatıyordu. Burada da hemen yardımıma yedek switch'imiz koşuyordu arkadaşlar. Switch'i de video eşliğinde değiştirdim ve şu anda Gayet güzel kullanıyorum. Onun dışında arkadaşlar üründe bir dezavantaj, bir sıkıntı gördüm. Ürün emin olun gerçekten rakipleri arasında soyulma, tuşlardaki boyanın kalkmasında bence çok çok daha önde. Üründe sadece A harfinde, A tuşunda bir soyulma meydana geldi. A tuşunun orta bölümü soyuldu ama bu soyulması kadar normal bir şey yok. Çünkü benim gibi bir kullanıcı videolarımda bile izlerseniz ne biçim kimyasallar kullandığımı görürsünüz bu klavyeyi temizlemek için. Kimyasal demişken ürünümüzün üstündeki metal plakada, alüminyum plakada bir kimyasal kullandım ve bu kimyasal kullanmam doğrultusunda ürünün üzeri yandı. Enteresan bir durum, değişik bir durum. E, kimyacıları aşağıya bekliyoruz. Neden olmuş olabilir bu? Şaşırtıcı oldukça. Genel olarak ürün yaklaşık üç dört yıl önce çıktı. Belki dört yılda etmemiştir. Ben ürünü hala cayır cayır kullanıyorum. Ve bunun kankisi değil, kardeşi Rampage Hydra R altıyı da kullanmış birisi olarak bu ürünü size kesinlikle öneriyorum. Ürünün tuşlarında herhangi bir çıkma, zıplama, yerinden ayrılma bir durum söz konusu değil. Tek bir problemi var. Tuşlar birazcık yalpa kalıyor. Nasıl yalpa kalıyor? Onu da şöyle göstereyim size hemen. Mesela bir tuş gösterelim. Şu tuşu atıyorum. Yani şöyle sağ sol oluyor, anladınız mı? Biraz karışık bir durum. Elimden gelince size deneyimlerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Ürün oldukça iyi, ürün oldukça kaliteli. Uzun yıllar kullanabileceğiniz, günümüzde bulabilirseniz seveceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yani bir mekanik klavyeye bu kadar para verilir mi? Aslında günümüzde verilir. Ben bu mekanik klavyeyi zamanında beş yüz mü dört yüz mü ne liraya almıştım. Belki üç yüz seksen liraya da almış olabilirim. Büyük ihtimalle üç yüz seksen liraya aldım. Şu anda sekiz yüz liralık bir fiyatı bulunuyor. Günümüzde ne olacağını bilemiyoruz ilerleyen günlerde. Piyasamız çok karışık. Baya güzel ya. Seviyorum. Umarım ilerlediğimiz yıllarda da bir sorun olmaz. Şöyle örgü kablosunu falan da göstereyim de sonra sövmeyin bana. Örgü kablosu var. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Altın kaplama U S B'si olabilir. Bilmiyorum, yazacağım aşağı. Şu, şurada yazmıştım büyük ihtimalle. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp görüşlerinizi aşağıdan bana belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada abone olan kişiler için söylüyorum. Bildirimleri kesinlikle açın. Çok önemli bir durum bu. Herkese teşekkür ediyorum. Artık videoyu da bitireyim. Uzun vedalara hiç gerek yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's do that again. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that.